Ee, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Aldık ama doyduk biz, yeter bence.
Karaman'ımızın güzide e, medya mensupları şeref verdiniz. E, Çamlık Park e, geçen sene Temmuz ayında e, bize teslim edildi. Orman Genel Müdürlüğü e, Şubat ayında bir ihale vermiş, yapmıştı. Buranın e, işletimiyle alakalı, hizmetiyle alakalı. E, biz üç arkadaş e, ihaleye girdik, bizde kaldı. Açıkçası e, bizde kalmaz diye düşünerek girdiğimiz bir ihaleydi. Çünkü biz ormanı seviyoruz, tabiatı seviyoruz, gezmeyi seviyoruz. Sonra bizde kaldı. Sonra baktık Türkiye'de bu iş nasıl yapılıyor. Gezdik, etüt ettik, inceledik. Sonra dedik yatırım yapmaya karar verelim. Temmuz ayıydı geçen sene. Bize teslim ettiler. İlk yıl çok bir şey yapamadık tabii sezon girdiğinden dolayı. E, yirmi yıllık bir e, ihaleydi bu. E, yirmi yıl bize verildi ve bir konsept halinde verildi. Yani Orman Genel Müdürlüğü alın siz burayı işletin değil de e, bir proje koydular önümüze. Dediler ki bunun içerisinde var olan tesisleri ayağa kaldıracaksınız. Yenileyeceksiniz. Onun yanına macera parkı yapacaksınız. Paintball yapacaksınız. At çiftliği yapacaksınız. Bungalov otelcilik yapacaksınız. E, kamp alanları yapacaksınız. Bunları yapma zorunluluğunuz var. Ne zaman? Üç buçuk yıl içerisinde bunları yapacaksınız. Biz bunu vaat ettik ve e, imzaladık. Bize geçti. Bu alanlardan şimdi restorantımız aktif hale geldi. Burası e, biliyorsunuz Çamlığı bayağı bir harabe şekildeydi, yıkıntı şekildeydi. E, hocalarımıza e, alt kiracı olarak buranın işletmesini verdik. İnşallah onlar işletecekler. E, biz de giriş kısmı Macera Parkı, A T V, Paintball şu anda aktif olarak devam ediyor. E, malumunuz bir giriş ücreti alıyoruz araç başı kırk T L alıyoruz. İşte motosikletten işte yirmi T L, yayadan on T L, bisikletten on T L falan gibi. Böyle servis gibi e, araçlardan yüz T L, otobüs gibi araçlardan da iki yüz elli T L giriş ücreti alınıyor. Ama hafta içi şu anda biz e, gruplardan, işte öğrencilerden, Kur'an kurslarından, yaz okullarından falan çok böyle e, giriş ücreti almıyoruz. Maksat hani buralara gelsinler falan diye. İçimizde bir kanayan yaraydı. Karaman'ın Çamlığı. Çok muhteşem bir yer. altı yüz elli bin metrekare bir alan. Yani Konya'da böyle bir orman yok. İç Anadolu'da böyle bir orman hiçbir yerde, böyle bir piknik ormanı, şehir ormanı yok. Gerçekten muazzam bir yer. Ben uzun yıllar başka şehirlerde görev yaptım. Karamanlı olduğum için burada kendi kursumuzu açtık. Beyaz Kalem Akademi, orayı yönetiyoruz. Yani Karaman sevdalısıyız. Buraya yatırım yapmaya karar verdik. Ve uzun yıllarda inşallah burayı dönüştürerek, geliştirerek, yavaş yavaş üstüne koyarak e, devam edeceğiz. E, şu anda Hafta sonları çok büyük bir talep var e, piknik alanına. Hatta ilk başlarda demişlerdi ki ya burası Karaman. Burada paralı şeyler çok fazla tutmaz demişlerdi. Dedik ki hayır, burası tutar. Hizmet yapılırsa tutar. Biz yapacağız. Orman Genel Müdürlüğü bir komisyon kararıyla ücret belirledi. Bize de sordular tabii. Dediler ki bunun hocam üst sınırı şu, alt sınırı şu. Dedik ki üst sınırı koyun siz. Üst sınır, bu üst sınırdı. En üst sınırdan aldık bu rakamları. Ve çok yoğun da bir taleple karşılaştık. İnsanlar diyorlar ki biz yıllardır Çamlık'a gelmiyorduk. Çünkü neden? Bakımsızdı, tekinsizdi, güvenliksizdi. Öyle olunca da biz e, mahcup oluyorduk misafirlerimize, eşimize, dostumuza gelmiyorduk. Ama şu anda gönül rahatlığıyla geliyoruz diyorlar. Memnuniyetlerini ifade ediyorlar. Tabii yolun başındayız, ilk yılımız. Çok eksiğimiz var. Yapılacak çok iş var burada. Bir kısmını hallettik biz. Tabii ekonomik şartlar da bizi çok zorluyor. Çünkü e, biz başlangıçta bir maliyet hesabı çıkarttığımızda e, o rakamların yanına bir sıfır daha attık neredeyse. Yani iki milyonsa şimdi yirmi milyon oldu. Ama gene de e, belli finansman e, imkanlarıyla bunu çözmeye çalışıyoruz. İnşallah önümüzdeki yılda at çiftliğimiz olacak. Bungalov otelciliğimiz muhtemelen faaliyete girecek. Kamp alanımız faaliyete girecek ve e, Orman Genel Müdürlüğü'ne vaat etmiş olduğumuz projeleri zamanından önce teslim almış olacağız. E, hocam, restorantımızın işletmecisi Fatih Hocam. Restoran hakkında da biliyorum e, şimdi kahvaltı yaptık. E, bazı sorularınız da oldu. Ben dedim bizzat hocam bu konuyla alakalı bilgi versin. Tesisi gezerken de ben gene kısa kısa bilgi veririm tesisler hakkında. Teşekkür ederim. Ben hocama bırakıyorum sözü. Bana sormak istediğiniz sorular varsa da gene hemen kısaca e, lafın içerisinde geçti.
Sohbet ortamında sorarız herhalde.
Heh, tamam, ben Fatih hocama bırakıyorum.
Hoş geldiniz tekrardan. Sizlerle sabah kahvaltısında buluşmak güzeldi tabii ki. Ee, Mehmet Hocam anlattı, çok fazla sözle uzatmamıza gerek yok. Ben Karaman Pale Eğitim Kurumları'nın kurucu e, müdürüyüm. İsmim Fatih Şen. E, eğitimciliğimizin de dışında işte bu köy ortamı veya tabiat gibi yerlerden gelmemizden dolayı Mehmet Hocam'ın da yanına bu konuda dahil olmuş olduk. Çamlık Park işletmesinin içerisindeki restoran kısmında inşallah e, elimizden geldiği kadar idare edebilirsek bir şeyler yapmaya çalışacağız. Önce kahvaltıyla başlamak istedik. E, biraz daha bu konuda daha ileri bir seviyeye yakalayabilmek için. E, Ağustos'un ilk haftasından itibaren diye düşünüyoruz. Akşam menüsüne de geçmeyi düşünüyoruz. O yüzden e, şu an için kahvaltının aşağı yukarı bütün türlerini veriyoruz. E, akşam kısmına, akşam menüsüne de gelince e, saç kavurmadan işte kebap türlerinden veya ızgara türlerinin aşağı yukarı birçoğunu yapmak isteyeceğiz. Ee, onunla da ilgili inşallah çalışmalarımızı yaptıktan sonra gerekli duyuruları yaparız. Yani onun dışında çok fazla bir şey söylememe gerek yok. İnşallah bekleriz her zaman.
Şehrimizde bekleriz. Hocamla beraber de iyi bir e, geçmişten beri bu uyumumuz vardı.
Evet, evet, evet.
Eğitim birlikteliğimizin dışında bir de işletme birlikteliğimiz oldu.
Ne güzel oldu.
E, durum bu şekilde. Yine sizlerin söylemek istediği bir şeyler varsa duymak istedim. Ben cevaplayayım hocam.
Burada yok. Hayırlı olsun.